Herkese merhaba. Bugün şu meşhur Sudoku bulmacasının aslında hiç de korkutucu olmadığını, hatta ne kadar keyifli ve basit olduğunu hep birlikte göreceğiz. Gelin bu mantık oyununun sırlarını beraber çözelim. Şimdi Sudoku'yu ilk gördüğünüzde o sayılarla dolu tabloya bakınca aklınıza şu soru geliyor, değil mi? Eyvah, bu bir matematik sınavı mı?
Hemen söyleyeyim, cevap kesinlikle hayır. Sanılanın aksine Sudoku'nun matematikle hiçbir ilgisi yok. Bu oyun %100 mantık oyunudur. Toplama, çıkarma, çarpma hepsini unutun. Tek ihtiyacınız olan şey saf akıl yürütme.
Peki Sudoku tam olarak nedir o zaman? Şöyle anlatalım. Bu, mantığa dayalı bir sayı yerleştirme bulmacası. Amacımız çok basit. 9'a 9'luk bir tablomuz var. Bu tabloda her bir satırda, her bir sütunda ve o gördüğünüz küçük 3'e 3'lük kutuların her birinde 1'den 9'a kadar olan rakamları sadece bir kere kullanmak.
Bir bulmacayı açtığınızda bazı karelerin zaten dolu olduğunu göreceksiniz. İşte onlara biz verilenler diyoruz. Bu rakamlar sabit, yani onları değiştiremezsiniz. Onlar sizin yol haritanız. Bulmacayı çözmek için size verilmiş en sağlam ipuçları.
Tamam, şimdi gelelim oyunu yöneten o 3 basit ama altın kurala. Birincisi, her satırda 1'den 9'a kadar olan rakamlar yalnızca bir kez yer alabilir, tekrar yok. İkincisi, aynı kural her sütun için de geçerli, yine tekrar yok. Ve son olarak üçüncüsü, her bir 3x3'lük kutunun içinde de 1'den 9'a kadar olan tüm rakamlar bulunmak zorunda. İşte bu kadar. Tüm oyun bu üç kuraldan ibaret.
Ve işte size en önemli tavsiye. Sakın ha tahmin etmeye kalkmayın. Sudoku asla bir tahmin oyunu değildir. Yaptığınız her bir hamlenin arkasında mutlaka mantıklı bir sebep olmalı. Eğer kendinizi acaba bu mu diye tahmin ederken bulursanız durun. Çünkü mutlaka gözden kaçırdığınız bir ipucu vardır.
Kurallar tamam, peki o boş kareleri doldurmaya nereden başlayacağız? İşte şimdi işin en keyifli kısmına geliyoruz. Gelin ilk ve en temel stratejiyi görelim.
Karşınızda en temel ama en güçlü teknik açık tekli. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, bir kareye baktığınızda o karenin satırını, sütununu ve kutusunu kontrol ettikten sonra oraya gelebilecek sadece tek bir rakamın kaldığı andır. Yani çözümün adeta size göz kırptığı o harika an.
Peki bu açık teklileri nasıl bulacağız? Çok basit. Bir dedektif gibi satırları, sütunları ve kutuları tarayarak olasılıkları birer birer elediğinizde bazı boş karelerde geriye tek bir seçeneğin kaldığını fark edeceksiniz. İşte o bulduğunuz ilk rakam bulmacadaki en sağlam ve en tatmin edici hamleniz olacak. Bu temelleri öğrendikten sonra Sudoku'da kendinizi geliştirmek için önünüzde harika bir yol var. Mesela Ozerlyn gibi platformlarda başlangıç seviyesinden başlayıp uzman seviyesine kadar giden farklı zorluklarda bulmacalar bulabilirsiniz. Her seviye sizden biraz daha fazla mantıksal derinlik isteyecek.
İşte bu tablo ustalığa giden yolculuğunuzu çok güzel özetliyor aslında.
Başlangıçta az önce öğrendiğimiz gibi açık teklileri ararken, zamanla çok daha karmaşık desenleri fark etmeye, uzman oyuncuların kullandığı teknikleri görmeye başlayacaksınız. Sudoku sadece boş zaman aktivitesi değil, aynı zamanda beyniniz için de müthiş bir egzersiz. Düzenli oynadığınızda hafızanızı güçlendirir, konsantrasyonunuzu artırır, sabırlı olmayı öğretir ve en önemlisi mantıksal düşünme yeteneğinizi zirveye taşır. Eğer hadi ben de başlayayım diyorsanız ozerlon.com size hızlı, modern ve en güzeli de tamamen reklamsız bir Sudoku deneyimi sunuyor. İster bilgisayarınızdan çevrimiçi oynayın, isterseniz bulmacaların çıktısını alıp kalemle çözün. Keyif sizin. Ve şunu asla unutmayın. Karşınıza ne kadar zor çıkarsa çıksın, her Sudoku bulmacasının mutlaka mantıksal bir çözümü vardır. Soru şu, siz o mantığı bulmaya hazır mısınız?